Aynı günün akşamı evimize bir misafirimiz vardı. Uzun süre sonra Bursa'dan annemin kız kardeşi Nagihan teyzem bize birkaç gün İstanbul'daki işlerini halledip kalmak için gelmişti. Annem bana daha önce haber vermediği için çok güzel bir sürpriz olmuştu. Onun gelişi bana. Nagihan teyzem hiç evlenmemişti ve bir konu her açıldığında içi biraz buruk bir şekilde lafı değiştirirdi. Zamanında birisini çok sevmiş ama sevdiği kişiyle kavuşamamıştı. Tam olarak hikaye bilmesem bile annemle teyzemin bu konuyla ilgili kendi aralarında ufak bir sırlar olduğu belliydi. Ama ben hiçbir zaman soru sorup onları rahatsız etmek istemedim. O gece aralarındaki konuşmayı duymasaydım hiçbir zaman da merak etmeyecektim. O kadar yorgun hissediyordum ki o gün yaşadıklarımı bir anlığına unutup kendimi yatağa zor atmıştım. Uykusuzluktan göz kapaklarım kendine iyice bırakmıştı ve derin bir uykuya dalmıştım. Gözlerimi açtığımda beni belimden kavramış, iki kol omzuma yüzünü dayamış, siyah kapşonlu bir erkek yüz yüze gelecek şekilde beni sımsıkı sarmıştı. Oydu. Onu nefesini her yerde her zaman tanırdım. Kulağıma bir şeyler fısıldıyordu. O an korkuyla karışık bir erkeğin beni bu kadar sahiplenici bir şekilde sarması ve sanki sevgiliymişiz gibi yakınlaşması daha çok korkutmuştu. Aniden onu ittim ve yüzüne baktım. Hayatımda gördüğüm en yakışıklı adam simsiyah gözleriyle bana bakıyordu. Biliyorum, beni ömrüm boyunca rahatsız ettiği için ondan nefret etmem gerekirdi. Ama onun yüzünü ilk gördüğümde korku içinde olmama rağmen şu an o güzel suratı görünce korkudan çok merak ediyordum. Öteki alemden bir cin karşımda duruyordu ve ben ondan korkmak yerine sadece merak ediyordum. Kendimi ilk defa böyle hissediyordum ve bu halim beni çok korkutmuştu. Aniden kendimi toparladım ve Cihan Hoca'nın muskalarını almak için çantama koştum. O ana kadar bilmediğim kelimelerde bir şeyler söyleyen bu gizemli kişi bana muskayı sakın takma diyerek gözlerime sanki yalvarır gibi baktı. Benden ne istiyorsun? Bilmeden bir yanlış mı yaptım? Dedim bu karanlık adama. El merid, el mezirun, muskanın içine bak dedi mazelun. O ses, bakışlar iliklerime kadar korkuyla titrememe sebep olsa da sanki onu dinlemem gerekiyormuş gibi hissettim o an. O günkü hislerimi başka hiçbir şekilde tanımlayamam. Hem çok korkuyordum hem de sanki ona hayran olmuştum. Beni koruduğunu öğrendiğimden beri farklı hissetmeye başlamıştım. Bana aslında uzun süredir hayatı zehir eden, musallat olan bu cine böyle şeyler hissetmem çok saçma, çok mantıksız geliyor biliyorum.
Diğer tüm insanlar gibi yapıp kaçmalıydım. Ama kalbim başka bir şey söylüyordu o gece bana. Bunun için o muskalarının birini açıp kağıdın içinde yazan yazıya baktım. Bilmediğim bazı yazılar bir dairenin içinde köşelere yazılmışlardı ve ortada bir göz vardı. Kağıdın beş köşesinde beş tane kırmızı kana benzeyen damlalar vardı. O kağıdı elime aldığım anda karşımda duran Mazerun cini büyük bir hızla ortadan kayboldu. Bir anda derin bir nefesi içime çekerek uyanmışım. Yanı başımdaki annem bana bakıp korkuyla ağlıyor, teyzem yüzüme kolonya sürerek kendi kendime getirmeye çalışıyordu. Babam endişeyle teyzeme ve anneme bakıyordu. Aralarında sanki sadece gözleriyle gizli bir konuşma yapıyorlardı. Ne oldu anne? Her zamanki gibi kabus gördüm. Neden bu kadar korkuyorsunuz dedim. Annem elleri titreyerek yanı başımdaki el aynasını yüzüme tuttu. Alnımda kanla yazılmış bir işaret vardı. Ortada bilmediğim bir yazı ve çevresinde beş parmak izi kan rengindeydi ve alnımın tam ortasında duruyordu. O kadar çok korkmuştum ki büyük bir çığlık atmıştım. Annem ağlıyor, teyzem annemle beni teselli etmeye çalışıyordu. Babam daha fazla dayanamayıp odadan çıkmıştı. Büyük ihtimalle yanımızda ağlamak istememişti. O gece başıma gelenler hepimizi derinden etkilemişti. Ve bu sadece bir başlangıçtı. Biraz kendime gelince odama gidip uyumaya karar verdim. Herkese iyi geceler diyerek odama gidip yatağıma yattım. Ama o gece ne kadar denersem deneyeyim çok da kolay uyuyamayacağımı fark ettim. Mutfağa gidip bir bardak su almak istedim. Koridora çıktığımda annemle teyzemin seslerini duydum. Normalde hiç kimsenin konuşmasını dinleyen biri değildim. Ama Duygu dediklerini duyunca beni göremeyecekleri bir yerden onları sessizce dinlemeye karar verdim. Annem teyzeme yüzünde üzgün bir ifadeyle kızımı kurtarmamız gerek bu musallattan. Ne olursa olsun sonu felaket olacak Nagihan dedi. Nagihan teyzem kızını korumak için en güçlü hocaya gidip yalvarmadın mı? Onu hayatta tutsunlar diye her türlü büyü yaptırmayı göze almadın mı? Ben yıllar önce kendi yaptırdığım büyünün acısını hala çekiyorum. Mutlaka bunun bir bedeli olacak demedim hoca Nesrin. Annem sen benden seneler önce seni sevmeyen birine aşk büyüsü yaptırdın. Ben kızımın hayatını kurtarmak için iyileşsin diye her yolu denedim. Bununla o bir değil Nagihan dedi. Teyzem ben büyük bir bedel ödedim.
Bir süre çok büyük mutluluk getirdi bu büyü bana. Ama sonra nefret, öfke ve üzüntüden başka bir şey kalmadı elimde. En sonunda ikimizin de yolları ayrıldı. Sevdiğimiz insanlar canlarından oldu. Biz büyü işlerine bulaşarak çok yanlış yaptık Nesrin. Birilerini çok kızdırdık dedi. Annem, Nagihan sen yıllar önce ben de gittim, işe yarıyor, sen de git diye beni ikna edip götürmedin mi hocaya? Duygu ona büyü yaptırdığımdan beri sadece kabuslar görüyordu. Ama bir anda işler değişti. Ne olduğunu bile anlayamadan her şey bu boyuta geldi. Kızıma bir şey olmasından çok korkuyorum. Ya kızımın başına bir şey gelirse Nagihan dedi. Ben çok küçükken ağır bir hastalığa yakalanmışım. O günleri çok iyi hatırlayamıyorum. Belki de hatırlamak istemiyorumdur. Sadece hafızamda kalan bazı kötü anıları parça parça hatırlıyorum. Hastalığım sırasında pek nefes alamıyordum. Nefes almaya çalıştığımda içime iğneler batıyormuş gibi bir acı hissediyordum. Ama bir gün annem her şeyin düzeleceğini ve iyileşeceğimi söyleyerek teyzemle beraber beni bir yere götürmüştü. O günü daha dikkatli düşündüğümde az çok hatırlıyorum. Gittiğim yer büyük ve ıssız bir konaktı. İyice düşündüğümde Cihan Hoca'nın evine çok benziyordu. O evde bir hoca bana bazı bilmediğim kelimeler söyleyip saçımın ucundan bir tutam kesmişti. Ve onu içinde su olan bir çanağın içine atıp parmağından iki damla kan akıtarak iki kelime söylemişti. Çok korkmuştum. Onlar bilmediğim iki kelimeydi. Ama neden şu an hatırlayamıyorum. O kelimeleri söylediği anda bayılmışım. Kendime geldiğimde evdeydim ve tam iki gün geçmişti ve hastalığımdan eser kalmamıştı. Benim için bunları duyduktan sonra artık annem ve teyzemle yüzleşme zamanım gelmişti. Tam cesaret edip karşılarına çıkacakken hiç ummadığım bir şey duydum. Bu benim için çok daha kabullenmesi zor bir şeydi ve nasıl yüzleşeceğimi bilemedim. Teyzem, bu musallat işlerinden uzak kalmamız gerek Nesrin. Ben iyice korkmaya başladım dedi. Annem, Neriman hiç mi kızına acımıyorsun? Senin tutarsız gönül işlerin yüzünden günahsız bir çocuk dünyaya geldi. Geldiği gibi bana verdin. Benim zaten çocuğum olmuyor diye sevinçten ne yapacağımı bilemedim. Severek bağrıma bastım. Ama hiç mi acımıyorsun kızına? Hiç mi içinde annelik ilgili bir duygu yok Neriman? Benimse canım gidiyor. Duyguma bir şey olacak diye dedi. Ben ne yapmalıydım? Bunları duyup nasıl unutabilirdim? Şimdi büyü işlerini sorsam bunları duyduğumu anlayacaklar. Bunu sorsam niye açıklayabilirdi bana? Demek ki aralarındaki o küçük sandığım sırları pek de küçük değilmiş. Öz anneme beni neden bıraktığını mı sormalıydım? Nesrin anneme bana neden cinleri musallat ettiğini mi?
Nesrin annemin beni kurtarmak için son çare olarak bu yola başvurmasını anlayabilirim. Ama öz annemin beni hiç umursamamasını, beni hiç umursamadan verdiği teyzemin bana öz annelikten bile daha fazla annelik yapmasının hesabını sormam gerekirdi. Biliyorum ama hiçbir şey söyleyemezdim. O zaman yaşadığım her şey, tüm hayatım yalan olurdu. Belki de çoktan bir yalanın içindeydim. Ama olsun, bununla yüzleşmeye hazır değildim. Sessizce odama gittim ve muskaları hiç düşünmeden çöpe attım. Yatağıma kapanıp uzun süre ağladım. Gece iki gibi karanlıkta ağladığım sırada saçlarımdan bir elin süzülerek geçtiğini hissettim. O an çok korkmalıydım biliyorum. Ama biri beni ne olursa olsun anlayıp teselli etsin istedim. Ve hiç ses çıkarmadım. O gece Mazerun bütün yaşananlardan sonra kendini bana göstermedi. Sadece soluk alıp veriyordu. Zar zor nefesini duyabiliyordum. Kim bilir belki de çok üzgün olduğumu gördüğü için bana acıyıp korkutmamak için sessizce görünmeden teselli etmek istedi. Görmediğim o el gece boyu saçlarımı okşadı ve ben buna deli gibi korkmam gerekirken izin verdim. Bütün bu olanlardan sonra sabah ilk işim Sedef'i aramak oldu. Ona danışıp Cihan Hoca'ya gidip gitmemeye karar vermek istiyordum. Çünkü nedense içimden bir ses Cihan Hoca'dan uzak durmam gerektiğini söylüyordu. Hem benim can dostum hem de her şeyimi paylaşabildiğim tek kişi Sedef'ti. Birileriyle konuşmadan önce veya herhangi bir şey yapmadan önce mutlaka ona danışıp fikrini sorardım. Nedense içim ancak bu şekilde rahat ederdi. O da o gün telaşlı ama çok ciddi bir ses tonuyla benimle mutlaka görüşmek istediğini ve kendisiyle görüşmeden hiçbir şekilde Cihan Hoca ile konuşmamam gerektiğini söyledi. Bu hem beni çok şaşırtmıştı hem de Sedef'i ilk defa bu kadar ciddi görmek beni iyice meraklandırmıştı. Sedef'in çalıştığı kafeye geldiğimde ilk defa orayı o kadar tenha görmüştüm. Sanki kafe değil de terk edilmiş bir yer gibiydi. Kafamda o kadar çok şey vardı ki çevremi incelemek için vakit ayıramazdım. Herhangi bir yere oturup arkadaşıma geldim diye mesaj attım. Aynı dakika içinde Sedef elinde Türk kahvesiyle yanımda belirdi. Yüzünde farklı bir ifade vardı sanki. Korkmuş ve bunu nasıl anlatacağını bilmiyor gibiydi. Ben ilk defa Sedef'i böyle görüyordum ve lafı dolandırmadan nedenini sordum. Sedef ilk önce benim neler yaşadığımı öğrenmek istiyordu. Hiçbir şeyi saklamadan her şeyi anlattım. Mazeru'nun dün gece saçlarımı okşamasına izin verdiğimi söylediğimde çok şaşırmasını beklediğim Sedef aksine hafifçe gülümsedi ve elimi tuttu. Sedef, Duygu sana bazı şeyleri şu an tam olarak anlatamam ama seni çok sevdiğimizi ve korumak istediğimizi bil dedi.
Sedef, beni korumak mı? Ben neden korunmalıyım ki? Ve bunun anlattıklarımla ne ilgisi var dedim. Sedef, Duygu benim sözlerimi çok dikkatli bir şekilde dinle. Cihan Hoca'dan ve onun verdiği her şeyden uzak dur. Bizim ailemize kendisini çok farklı tanıtmış. Bize kendini inandırıp kullanmaya kalktı. Şu an açıklayamam ama sana bir adres vereceğim. Yarın akşam ne olursa olsun oraya mutlaka gelmelisin. Orası benim evim. Orada seni abimle beraber bekleyeceğiz. Ve yarın mutlaka sana aradığın cevapları vereceğim dedi. Sedef, şu an duyduklarıma çok şaşırsam da ne olursa olsun sana güveniyorum. İnan dün annemlerin konuştukları şeyleri duyduktan sonra bana hiçbir şey garip gelmiyor. Mazeru'nun saçlarımı okşaması bile korkutmadı. Aksine huzur verdi bana. Verdiğin adrese gidip mutlaka yarın evine geleceğim. Bu kadar çok olaydan sonra güvenebileceğim tek kişi var. O da sensin dedim. Sedef kahvemi bitirdiğimde içine bakıp beni bembeyaz bir gelinlik içinde bir atın üstünde gördü. Beni her şeyden çok seven, ismi M ile başlayan kişi benim kaderimmiş. Devamına yarın evimde devam edeceğiz diyerek bugünlük vedalaştım ve kafeden ayrıldım. Bu kadar ilginç bir konuşmadan sonra sadece kafamı dinleyeceğim bir yer buldum. Ve orada bir banka oturup denizi seyrettim. Kalbimde ne olursa olsun bir türlü geçmeyen garip bir heyecan vardı. Belki ilk defa Sedef'in evine gideceğim için, belki de beni neden korumak istediğini merak ettiğim içindi. Ama her durumda yarın tüm bu karmaşa çözülecekti. Benim Sedef'e güvenim tamdı ve yarın iple çekiyordum. Eve gittiğimde annemlere hiçbir şey belli etmedim. Sadece yarın olsa da Sedef'in evini görsem diye düşünerek kafamı dağıtıyor ve aslında öz annem olan teyzemi görmezden gelmeye çalışıyordum. Teyze olarak çok sevdiğim bu kişi şu an gözümde bir hiçti. Ama bunu kendime saklamalıydım. Beni ömür boyunca canı gibi sevmiş olan Nesrin annemi üzmemek için bu konuyu şimdilik kapattım. Ve akşam yemeğimden sonra kitap okumayı bahane ederek odama çekildim. Hani bazen hiç kimse yanınızda yokken birisi kaplar ya sizi. Birisi sizi sessizce izliyormuş gibi hissedersiniz. Ben bunu neredeyse ömrümün her günü yaşadım. Ve bu sadece bir his değildi. Sürekli izlendiğim ve sürekli takip edildim. Korktuğum şeyler sizlerinkinden çok daha farklıydı her zaman.
Ben bana musallat olan varlıklarla bu dünya arasında sıkışıp kalmış, korku içinde geçen yıllarını saymayı bırakmış zavallı bir insanım. Şimdi size anlatacaklarım beni anlatırken bile onların izlediğini bilerek tedirgin etse de başka bir alem olduğunu ve onların bizleri çok yakından takip ettiklerini bilmenizi isterim. Bu dünyada yaşayan varlıkların neredeyse ancak yarısını görmekteyiz. Yani cinler alemlerinin kapılarını sizler için açarlarsa her şeyi görebilirsiniz. Ama her görebildiğiniz şey için büyük bir bedel ödersiniz. Ben öyle bir aşkın içine düştüm ki bu aşk hem de bu alemi hem öbür alemi birbirine karıştırdı. Yaşadığım her şey tekrar ve tekrar başıma sararak devam ediyordu. Şimdi esas hikayemin başladığı güne gidelim. Sedef'in evine gitmek için sabırsızlanıyordum. Hem kafam dağılacaktı hem de beni korumakla ilgili söyleyeceklerini merakla bekliyordum. Sedef bana mesajla bilmediğim bir adres yollamıştı. Hemen evden çıkıp bu adrese gitmek için bir taksi çağırdım. Taksiciye adresi söylediğimde neden böyle bir yere gitmek istediğimi sordu. Ben de arkadaşımın evinin orada olduğunu söyledim. Bunu duyunca bana garip garip bakarak adrese doğru yol aldı. Zaten karışık olan kafam iyice allak bullak olmuştu. Neyin içinde olduğumu bilmeden kaderimin çizildiği yere yaklaşıyordum. Taksicinin beni getirdiği yer bir mezarlığın yanındaki büyük bir konaktı. Dışarıdan çok büyük bir ev gibi duruyordu. Hiç düşünmeden zile bastım. Karşımda Sedef biraz heyecanlı bir şekilde duruyordu. Hoş geldin Duygu. Lütfen içeri gel, dedi arkadaşım. Ne kadar güzel bir konak Sedef. Burada sadece abinle mi yaşıyorsun dedim. Evet ama akrabalarımız neredeyse her zaman yanımızdalar. Ondan hiç yalnızlık çekmiyoruz dedi Sedef. Sana anlatacağım şeyler lütfen seni korkutmasın Duygu. Bana bir söz ver. Anlattıklarım bitmeden buradan gitmeyeceksin ve sana gösterdiğim zaman ön yargılı olmayacaksın. Her şeyden önce seni çok sevdiğimizi bil ve anlatacaklarıma inan, dedi Sedef. Bu beni çok ciddi bir şeyin içinde olduğuma ikna etmeye yetmişti. Sedef'e söz verip onu dikkatle dinlemeye başladım. Sedef, cinler ve insanlar çoğunlukla birbirinden uzak durmayı tercih eden iki farklı varlıktırlar. Bazen insanlar aleminden reddedemeyecekleri teklifler alıp bu dünyaya gelir ve bazı anlaşmalar yaparken bazen de bu dünyadan birine aşık olup kendilerini o kişiye adarlar. Sana şimdi benim ailemin içinde olduğu anlaşmayı ve senin neden burada olduğunu anlatacağım Duygu dedi. Bu akşam her şey netlik kazanacak ve tüm gerçekler ortaya çıkacaktı. Ve ben bir daha geri dönülemeyecek bir yola doğru ilk adımımı atacaktım.